Merhaba, ben Nazlı. Okulumuzda düzenlenen projeye katıldığım için çok mutluyum. Geleneksel oyunları oynamayı çok severim. Geleneksel oyunlarda en sevdiğim oyun topaçtır.
Merhaba, ben Zeynep. Fatih İlkokulu'nda 4. sınıfta okuyorum. Bu projede yer aldığım için hem mutluyum hem de heyecanlıyım. Herkese başarılar diliyorum.
Merhabalar, benim adım İkra. Elbistan Fatih İlkokulu 4. sınıfa gidiyorum. Geleneksel oyunları oynamayı çok seviyorum. O yüzden bu projede yer almaktan çok mutluyum. Herkese başarılar diliyorum. Görüşürüz.
Merhabalar, benim adım Bengisu. Elbistan Fatih İlkokulu 4. sınıfa gidiyorum. Geleneksel oyunları oynamayı çok seviyorum. Bu yüzden bu projede olmaktan mutluyum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Aysu. 4. sınıfa gidiyorum. Öğretmenim Zehra Somuncu. Onu çok seviyorum. Arkadaşlarımı da çok seviyorum. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Geleneksel oyunları da en sevdiğim oyun bilye oynamak. Bilye oynamayı çok seviyorum. Herkese bu projede başarılar diliyorum.
Merhabalar, benim adım Ayşe. Elbistan Fatih İlkokulu 4. sınıfa gidiyorum. Geleneksel oyunları oynamayı çok seviyorum. O yüzden bu projede yer almaktan gurur duyuyorum. Herkese başarılar diliyorum.